Evet değerli dostlar, Teknik Taktik YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Yine sizi ilgilendiren kritik ve gerçek analizlerle birlikteyiz. Kripto piyasasına dair güncel ve doğru analizleri kaçırmamanız için sizlere abone olmaya, beğenmeye ve aynı şekilde yorumlarda sorularınızı ve görüşlerinizi bildirmeye davet ediyorum diyerekten analizimize geçelim. Bitcoin'i analiz edeceğiz. Bitcoin'i yaklaşık bir aydır her hafta pazartesi günleri sizlerle analiz ediyoruz. 4 saatlik grafik üzerinde daha mikro bir bakış açısıyla bütün analizlerimizi sunmaya gayret ediyoruz. Ama şu an için artık günlük grafikte belli oluşumlar söz konusu. Her zaman ifade ettiğimiz 68.500 seviyesinin önemi yine burada. Bu seviyeyi yukarı yönlü ihlal ettik. Günlük bazlı grafikte üzerine günlük kapanışlar yaptık. Hacim geldi aynı şekilde ve şu an için bir onay görüntüsü gibi bir hareketin söz konusu olduğunu sizlerle paylaşabilirim. Ama geçtiğimiz bir ayda neler oldu? Öncelikle kısaca onu bir değerlendirelim. Biz sizlerle nasıl analizlerde bulunduk ve nasıl haklı çıktık? Çünkü bizim price action mentalitemize göre, analiz metodolojimize göre bizim zaten haklı çıkma mecburiyetimiz var. Yani ben size şöyle söyleyeyim. Saat 10 ve 15 dakika sonra saatin 10'u çeyrek geçeceğini söylüyoruz yaptığımız bu analizleri. Eğer ki betimlememiz gerekirse. Çünkü biz aşağı ve yukarı yönlü potansiyelleri belli şartlar ve hedefler dahilinde sizlerle analiz ediyoruz. Bu fiyatın hareketine yine dediğim gibi bizim dediğimiz senaryoların gerçekleşmemesi için fiyatın hareket etmemesi gerekir. Çünkü biz fiyatın hareketini ve aynı şekilde hacimle uyumunu analiz ediyoruz. Ve bu yüzden olanı ve olacağı analiz ediyoruz sizlerle. Kesinlikle iştah kabartıcı hiçbir şey yok. Tamamıyla rasyonel bir şekilde tüm enstrümanlarda analizimizi yapıyoruz. Bu analizleri de kaçırmamanız için dediğimiz gibi küresel piyasalar, kripto piyasasının bütünü, aynı şekilde Borsa İstanbul ve genel olarak dünyanın makro iktisadi boyutunu sizlerle analiz ettiğimiz bu içerikleri kaçırmamanız için de dediğim gibi tekrar bir hatırlatma olsun. Abone olmayı, beğenmeyi ve yorumlarda özellikle sorularınızı ve görüşlerinizi bildirmeyi unutmayın diyerekten dediğim gibi Bitcoin'in geçtiğimiz bir ayda bizim analizlerimiz çerçevesinde neler olduğunu sizlerle bir tekrardan bakalım. Bildiğimiz üzere burada bir dip hareketimiz vardı. Dip hareketimizi yaklaşık 52.500'lerden yapmıştık ve bu 52.500'lerden sonra fiyatın yükselen bir kanal eşliğinde ilerlediğini görmüştük. Ve bu yükselen kanal eşliğiyle birlikte önemli olan birkaç seviyeyi birden ihlal etmişti. Bunlardan ilki 61.400 dolar seviyesiydi. Yine bu yükselen kanalına sadık kalarak, bu trendine sadık kalarak 61.400 doları ve daha sonrasında yine önemli bir seviye olan 64.400 doları ihlal etmişti Bitcoin. Şimdi burada 64.400 doların önemi ve 61.400 doların önemi nereden gelmekteydi? Buralar ilk olarak doğal direnç seviyeleriydi. Fiyatın temas sayısı bakımından geçmişte. İkincisi aynı şekilde 64.400 son yaptığı, Bitcoin'in son yaptığı 73.777 dolar ve 49.000 dolar düşüşünün Fibonacci 0.618 seviyesine, yani altın oranına tekabül etmekteydi. Bu sebepten bu yatay seviyeler çok kritikti. Daha sonrasında neler oldu? Bunu incelememiz gerekirse esasen baktığımız zaman yükselen kanalının alt bandını, yani yükselen trendini ihlal ederken aynı zamanda 64.400 dolar olan yatay seviyesinde aşağı yönü ihlal ettiğini biz görmüştük. Ve bu durumdan sonrasında fiyatın 61.400'lere kadar geri çekilebileceğini sizlerle ifade etmiştik ki biraz altına sarktıktan sonra yeni iki tane düşük dip yaptığını ve aynı şekilde iki tane düşük tepe yaptığını gördük sizlerle ve hatta 3 kere. Şimdi bu oluşumlara baktığımız zaman ilk olarak 58.500'lerden bir taleple karşılaştı ikinci ve en derin dip olarak ve daha sonrasında genel olarak baktığımız zaman 50 ve 100 günlük ortalamalardan bir taleple karşılaştığını sizlerle gördük. Bu oluşumun totalinde neler olmuştu peki? Burada da alçalan bir takozun, bir kanalın varlığı söz konusuydu ve geçen hafta da analizini yaptığımızda bu alçalan takozun, yani bu düşen trendin sizlerle birlikte hacimli ve gövdeli bir mumla kırılımını gördük. Peki bundan sonra neler yaşandı? Aslında bunu analiz edecek olursak, şimdi bu seviyeyi kırdıktan sonra yine analizimizde özellikle ifade ettiğimiz bir şey vardı ki 64.400 seviyesi keza yine önemliydi ama burada önemli olan bir başka seviye daha vardı. Esasen bunu incelememiz gerekirse 68.474 dolar. Bu seviye çok kritikti ve bu seviyenin üzerinde artık teknik analiz metodolojisi çerçevesinde bir boğa potansiyelinin yaşanması mümkün olacaktı. Peki bunu neye göre söylüyorduk? Bu seviyenin hacimli kırılması neden bir boğa ihtimalini getiriyordu? Biliyorsunuz ki Bitcoin'i geçen hafta haftalık bazda, günlük bazda ve yine 4 saatlik bazda analizini yapmıştık. Aynı şekilde 5 Kasım'da olacak Amerika Birleşik Devletleri seçimlerinde Cumhuriyetçilerin ve Demokratların adayının kripto piyasasına ve Bitcoin olan tutumlarını da sizlerle analiz ettik. Ve bu potansiyeller dahilinde sizlerle konuşmuştuk. Finansal piyasalarda her zaman beklentiyi satın almak diye bir tabir vardır. Nedir bu beklenti? Şekil A'da da görüldüğü gibi Trump'ın ezici bir şekilde anketlerde üstün olması Amerika Birleşik Devletleri seçimlerinde şu an için potansiyel bir beklenti satın alımını bizlerle gerçekleştirdi ve teknik analiz metodolojisi çerçevesinde şu an için boğanın yaşanmaması için hiçbir engel söz konusu değil. Bunun nedeni baktığımız zaman makro anlamda Bitcoin'de yapılan bir düşüş hareketi var. 73.777'den itibaren bir düşen trendin varlığı söz konusu. Bu düşen trendin gördüğümüz üzere temas sayısı epey fazla. Her temas sayısına baktığımız zaman, her tepe hareketine baktığımız zaman bir önceki tepeden daha alçak bir tepe olduğu için bu makro anlamda bir düşen trendi temsil etmekte. Ve peki 68.474 yatay seviyesiyle birlikte biliyorsunuz ki vadesellikten kaynaklı bu düşen trendde kesişim halindeydi. Bu yüzden 68.474 seviyesini özellikle her analizimizde vurguladık ve buranın üzerinde alıcıların daha çok iştahlanmasını ve bir boğanın yaşanma potansiyelini sizlerle bahsettik. Neden? Çünkü makro anlamdaki bu düşen trend yeni düşük tepeler yapma eylemini sürdürürken artık sürdüremeyecek. Çünkü 68.474 seviyesinin üzerindeyiz ve yeni yüksek bir tepeye doğru gitme eylemi artık alıcıların da iştahıyla potansiyeller dahilinde olacaktır. 68.474 doların bir başka önemi vardı yatay seviye olarak sadece. Burası da keza aynı şekilde yatay bir seviye olarak fiyatın geçmişte birçok kez temasının bulunmasından kaynaklı önemli bir direnç noktasıydı. Ve keza yine aynı şekilde burası son yaptığı makro düşüşün, yani 73.777 dolar ve 49.000 dolar düşüşünün Fibonacci 0786 seviyesine tekabül etmesinden kaynaklı. Burası yine 3 önemli sebepten dolayı bizim için çok önemli bir teknik seviyeydi. Hem Fibonacci seviyesi, hem doğal bir direnç noktası, hem de makro düşen trendinin vadesellikten kaynaklı bu bölgeyle kesişim halinde olması bizim için bu seviyeye önem atfetmemize sebep olacak temel unsurlardı. Ve bu seviyenin üzerinde de dediğim gibi alıcıların iştahlanması, Bitcoin'in yeni yüksek dip ve tepe yapma eylemine başlaması söz konusu olacaktı. Peki bu seviyeden sonra artık baktığımız zaman hangi seviye ön plana çıkmakta? 73.777 tabii ki ön plana çıkacaktır. Çünkü burası all time high, yani Bitcoin'de tüm zamanların zirve seviyesi olacaktır. Peki bu seviyeyi incelediğimiz takdirde eğer ki bu seviyenin de yukarı yönlü ihlali ve kırılması dahilinde öne çıkacak bir seviye nedir? O da 80.500 dolar olacaktır ki bundan sonra esasen bizim Bitcoin'deki haftalık analizimizi incelediğimiz takdirde belli bir hedefimiz vardı. O hedef Bitcoin'in en son zirvesi, yani 73.777 zirvesinden önceki fincan kulp diğer ucu olarak temsil edilen 69.000 dolarlar önemliydi ve buradan bir Fibonacci çektiğimizde Çünkü bu düşen trendin bittiğini biliyorduk ve hedefleri incelediğimiz zaman ana hedef Bitcoin'de kesinlikle 102.000 dolarlar olarak karşımıza çıkmaktaydı. Ki hatta buranın yüksekliğini, hacmini kontrol altına aldığımızda, ölçtüğümüzde ve yukarı yönlü bir katlamayı baz aldığımızda işte Bitcoin'in 120.000 dolara yaklaşık bir hedefi söz konusuydu diye inceledik bunları sizlerle birçok kez. Ama şu an için dediğim gibi hacimli bir kırılım gerçekleştirdi ve şu anda bir onay görüntüsü söz konusu. Ama 68.474 dolar üzerinde kalmaya devam eden Bitcoin için görünüm pozitif olarak gerçekleşecektir. Artık ne yarı pozitifiz, ne nötrüz, ne de olumsuzuz. Artık tamamıyla Bitcoin için ve özellikle kripto piyasası için pozitif olacağızdır. Bunun temellendirmesini teknik olarak yaptık. Evet. Peki hikaye bazında şu an kripto piyasasını Bitcoin neler bekliyor diye bakacak olursak az önce de ifade ettiğim gibi beklentiler satın alınır ki finansal piyasalarda. Şu an için bir beklenti satın alımı söz konusu. Eğer ki 5 Kasım ABD seçimlerinde Trump'ın, Cumhuriyetçilerin adayı Trump'ın zaferiyle sonuçlanması durumunda onun Bitcoin politikalarını sizlerle birçok kez analiz etmiştik. BTC 2024 konferansındaki vurucu kesin vaatler söz konusuydu ve bu perspektif adı altında incelediğimiz takdirde artık bu teknik hareketin hikaye kısmı da tamamlanmış olacak ve daha sonrasında bir boğanın potansiyeli kesinlikle perçinlenecektir. Şu an için teknik analiz metodolojisine göre boğa sezonunun başladığını ilan edebiliriz. Dediğim gibi çünkü artık yeni bir düşük tepe yapma eylemini sürdürmedi ve alıcıların güçlü olduğu bir ortama geldik. Bildiğiniz üzere bu hareketi yaparken yani 68.474'lere giderken de yine aynı şekilde hacimli, gövdeli, sert yeşil mumlarla gittik. Yani alıcıların net bir üstünlüğünün söz konusu olduğunu sizlere belirtebilirim ki 68.474 bizim temel seviyemiz olacaktır. Hem düşen trendimizin üstü ve hem de önemli olan bir yatay seviyenin üstü olarak üstü kesinlikle pozitif ve alıcıların iştahlı olduğu bir görüntüyü bizlere sergileyecektir. Konsolidasyonlar olabilir. Evet, konsolidasyonlar yaşanacaktır. Şu an için sadece bir beklenti alımı söz konusu ama teknik bazda dediğim gibi yeni yüksek tepe ve dip eylemi şu an için artık Bitcoin'de gündemde olacaktır diyerekten Bitcoin analizimizin de sonuna gelelim. Dediğim gibi analizini yaptık, birçok kez yaptık, her hafta yapıyoruz. Mikro ve makro anlamda bunun temel kısmında yine hikayelerini de sizlerle analiz ediyoruz. ABD seçimlerinin yansımasını sizlerle konuştuk. Makro analizlerini yaptık. Teknik temel her türlü analizi yapıyoruz. Kripto piyasasına dair, küresel piyasalara dair, Borsa İstanbul'a, Türkiye ekonomisi ve küresel ekonomilere dair analizleri kaçırmamanız için sizlere abone olmaya, beğenmeye ve aynı şekilde yorumlarda sorularınızı ve görüşlerinizi bildirmeye davet ediyorum diyerekten hepinize başarılar diliyorum.